Merhaba arkadaşlar. Bu koronavirüs dediğimiz şey ne yazık ki hiç kimseye yaramadı. Sosyal devlet olma koşullarından birisi olan emeklilerine iyi bakmak, onların maaşlarını eksiksiz yatırmak adına iktidar yeni adımlar atmaya devam ediyor. Biliyorsunuz daha önce en düşük emekli maaşı 1000 liraya çıkarılmıştı. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Sayın Zehra Zümrüt Selçuk'un açıklamasıyla koronavirüs tedbirleri kapsamında en düşük emekli maaşı 1500 liraya çıkarıldı arkadaşlar. Bir de şu sıralar emeklilerin promosyon dönemiydi biliyorsunuz. Promosyon içinde en az 600 lira civarında promosyon ödemelerini emekliler alabiliyorlar arkadaşlar. Sayın Zehra Zümrüt Selçuk Twitter hesabından yaptığı açıklamada Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın ekonomik istikrar kalkanı kapsamında emeklilerimize verdiği müjde kanunlaştı diyor. Artık en düşük emekli aylığı 1500 liraya kadar çıkarıldı diyor arkadaşlar. Emeklilerimize ve milletimize hayırlı olsun. Biz birlikte Türkiye'yiz diyor arkadaşlar. Bir de ayrıca emeklilerin aslında Mayıs ayının ortalarında alacağı Ramazan Bayramı ikramiyesi de Nisan ayının başında, yani önümüzdeki hafta yatırılacak arkadaşlar. Bakan Selçuk erken bayram ikramiyesi ile ilgili de açıklama yaparak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın emeklilerimize verdiği erken bayram ikramiyesi sözü kanunlaştı diyor. Emeklilerimizin Ramazan bayramı ikramiyelerini Nisan ayında ödüyoruz. Emeklilerimize ve milletimize hayırlı, bereketli olsun. Yine biz birlikte Türkiye'yiz ifadelerini kullanıyor arkadaşlar. Tabii ki biliyorsunuz 65 yaşı üstü emeklilerin evden çıkması yasaklanmıştı. Şimdi hem emekli maaşı en düşük 1500 lira olacak hem de erken bayram ikramiyeleri ödemesi Nisan başında önümüzdeki hafta yapılmaya başlanacak arkadaşlar. Bu bir güzel haber gerçekten de, umuyoruz bu tip düzenlemeler, bu tip uygulamalar devam eder. Biz yeni haberleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Aşağıdaki yorum bölümünden mutlaka düşüncelerinizi bizimle paylaşın arkadaşlar.